Bir gün iki eş arasında büyük bir kavga çıktı. Sular durulmuyordu bir türlü. En sonunda adam boşanma lafzını dile getirdi. Sonra kadına git bir daha dönme. Ancak hiçbir ışık belirtisi olmayan en karanlık günümde dönersin bu eve dedi. Kadın bu sözlerden sonra ağlayarak ailesinin evine gitti. O gidince adam sakinleşti. Pişmanlık duyarak söylediği sözlerin ne kadar tehlikeli olduğunu düşündü. Yaşadığı yerde bu durumu sorup fetva alabileceği bir hoca aradı. Sonunda buldu ve hocaya durumunu anlattı. Hoca ne diyeceğini şaşırarak, şimdi sana o kadar karanlık bir günü nasıl bulacağız? Allah seni affetsin. Erkeğin kadına göre üstünlüğünün anlamını kavrayamamışsın. Allah boşuna mı evlilik bağını erkeğin eline vermiş? Sakin olmalıydın. Ben sana bir çıkar yol bulamıyorum sinirli adam. Seni başka bir hocaya yönlendireceğim. Umuyorum o sana bir çözüm yolu bulacaktır. Git ve ona hikayeni anlat dedi. Bu gideceği hoca başka yerdeydi. O yüzden yolculuk için hazırlık yaptı. Fakat gece boyunca üzgün bir halde kara kara düşündüğünden sabah geç kalktı. Kalkar kalkmaz hemen hazırlanıp yola koyuldu. Gider gitmez hocaya durumunu anlattı. Fakat diğer hocanın söylediklerinden farklı bir şey duyamadı. Bu hoca da sana öylesine karanlık bir günü nereden bulacağız demişti. Adam düşünceli ve üzgün bir halde oradan da çıktı. Ne yapacağını bilmez bir halde yürürken yolu çarşıya düştü. Orada bir büfenin önünde dağılmış bir halde saatlerce oturdu. Sonra onu gören büfe sahibi yanına geldi. Adamın her halinden vakarlı ve güzel ahlaklı biri olduğu belli oluyordu. Sonra adama neden saatlerce orada bitkin bir halde oturduğunu sordu. Bir derdin mi var dedi. Adam durumunu ona da anlattı. Kendisine fetva verecek kimseyi bulamadığını söyleyince bugün sabah namazını camide mi yoksa evde mi kıldın diye sordu sakin bir halde. Adam ne camide ne de evde kılmadım. Bugün sabah vakti çıktığında uyandım dedi. Büfe sahibi annen var mı? Eğer varsa bugün halini hatırını sordun mu dedi. Adam evet annem var fakat evden hızlıca çıkınca onu da göremedim dedi. Büfe sahibi bugün kaç sayfa Kur'an okudun diye sorunca adam sinirlenerek amca ben sana evden hızlı çıktım kendimde değildim diyorum. Sen bana anneni gördün mü Kur'an okudun mu diyorsun. Ne namaz kıldım ne annemi gördüm ne de Kur'an okudum dedi. Vakarlı adam gülümseyerek oğlum git eşini al evinize gidin. Senin bugünün gibi daha karanlık bir gün bulamazsın. Ne namaz kılmışsın ne Kur'an okumuşsun ne de annenin gönlünü alıp duasını almışsın. Bundan daha karanlık gün olur mu? Git ve eşini al dedi.
Adam sevinçle yerinden kalktı ve büfe sahibini öpmeye başladı. Sen beni bu zifiri karanlıktan kurtardın, dile benden ne dilersen yapayım dedi. Adam, ben Rabbimden başka kimseden bir şey istemem. Senin kötü amellerine rağmen Rabbim sana merhamet edip eşini geri verdi. Allah sana bu kadar cömert davranırken sen neden kendine çeki düzen vermiyorsun dedi. Adam yaratıcısından çok uzak kaldığını fark etti. Büyük bir utanç içinde büfe sahibine doğru yolu buldum artık. Bu yaşadığım sıkıntıların sebebi sabah namazına kalkmamam, Kur'an okumamam ve annemi ziyaret edip onun rızasını almamammış meğer dedi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.